Şunu alsan hocam ya üzerine.
Buğra hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Neye bakıyorsun?
<laughs> İçinde Ducati Multistrada V2S Thrilling Black var.
Ne var içinde? Uf! <laughs> Delici siyah.
<laughs> Evet, felaket.
Ne diyor üstünde? Made in Italy.
Bence açalım.
Açalım bence de.
Seni bekliyordum zaten. Dayanamadım aslında, üstü üstüne açtım. <laughs> Heyecanlandırıcı böyle. Thrill.
Hadi bakalım. Ne yapıyoruz?
Titretiyormuş insanı.
O zaman kutuyu hep beraber açıyoruz.
Kutuyu açalım.
Aa, jantlar da siyahı tamamlamak üzere.
Kırmızı.
Kırmızı. Müthiş. Bir de paketlemişler. Gidon sökük geliyor galiba, değil mi?
Aynen.
Yo, yerinde.
Gidon sökük geliyor. Oraya yalnız şey yapmışlar.
Bir dakika.
Bak şurada parça var. Bak şurası şey, içi boş bir parça var burada.
Yo. Ha evet. Ha tamam, evet. Tamam. Aleti bağlayabilmek için şuraya içi boş düz bir şey takmışlar.
Aynen.
Şuraya. Gidonu da yanına sabitlemişler. Yani şuradaki boru çıkacak.
Yerine gidon gelecek.
Yerine gidon girecek.
Çok enteresan ama. Yani şeyleri de buralara sabitlemiş. Kırılmasın diye.
Tamam, açmıyoruz. Ha.
Biz Sinan.
Teknik ekipten açma uyarısı geldi.
<laughs>
<laughs> Düdük çaldılar orada.
Düdük çaldılar.
<laughs> Biz de ne dedik? Biziz biz dedik. Renk çok güzel. Güle güle kullan.
Renk, bayıldım rengine. Yani gerçekten çok güzel bir renk.
Gerçekten, gerçekten güzel.
Uyum inanılmaz.
Evet. Önceden ne kullanıyordun? Seyircileri ben biliyorum da.
Hala Street Triple var. Custom bir Street Triple'ım var. Ama 10 yıldır Street Triple, Street Triple dedim bir değişiklik olsun. 20 tabii 23 yıldan sonra Ducati'ye dönüyorum.
Hadi hayırlı olsun.
Biraz da rahat etmek istedim açıkçası.
Yollarda seni görüp güle güle kullanmanı dileyelim biz de.
Vallahi 19 inç jant,
Ön 19, arka 17.
arka 17.
Böylece Türkiye yollarında biraz daha konfor var.
Evet.
Senin Street Triple'la normalde biraz sarsıldığın yerleri bunda daha rahat
Tabii çok rahat edeceğim şeyde, yollarda.
düz biçimde gezebileceksin.
Aynen.
Bir de tabii elektronik süspansiyon var.
O elektronik tarafı zaten benim için çok büyük yenilik.
Evet.
<laughs> Ben böyle old school şeyde devam ettiğim için benim motorda traction control bile yok. Şimdi bu oyuncaklar beni bayağı bir benden alacak gibi hissediyorum.
Çok oyalanacaksın bununla.
Bence de.
Şimdi V2S ben lansmanına gitmiştim. Yenilendiğinde en önemli olayı selenin epeyce düşürülmesi ve yaklaşık 5 kilogram kaybetmiş olmasıydı.
Evet.
Yani şöyle bir baktığımız zaman hemen yanında motor oldukça dar ve küçük duruyor açıkçası.
Çok dar bir sele. Evet.
Bu sele de oldukça alçak. Sen yine de bir alçak selesini mi aldın?
Evet, gene de bir alçak selesini aldım. Hatta süspansiyon kiti var. Süspansiyon kiti dediğim aslında yaylar. Gene progresif yayları var. Kendi Ducati'nin orijinal kiti. Onunla da 2 santim daha iniyor. O zaman 79 santime iniyor sele boyu.
Sele yüksekliği. Hı.
Sele yüksekliği.
Arka süspansiyon değişiyor mu?
Arka süspansiyonun yayı değişiyor.
Anladım.
İkisinde de sadece yaylar değişiyor. Oradan da 2 santim daha alçalmış oluyor. Dizlerimde sakatlıklar var. Ve açıkçası bunu keyif ve rahat etmek için alıyorum. Yani belki de gerek yok şey yapmaya, o kadar düşürmeye ama bir taraftan da şeyi düşündüm. Ağırlık merkezinde biraz daha altı almış olurum diye düşündüm.
Hı. Zaten şu andaki hali de epeyce hem V motorun yapısı şöyle hem de sele alçaklığı sebebiyle, yani sürücü de alçakta olduğu için bayağı yere yakın aslında.
Yere yakın. Zaten şey gibi böyle Lego gibi içine oturuyorsun.
Evet, evet, aynen öyle. Özellikle kim rahat edecek bu konuda diyorsun?
<laughs> Hanım çok rahat edecek.
Neden?
Hatun Street Triple'da şu anda Daytona arka sele olduğu için şu kadar bir yerde oturuyordu. Şimdi burada bayağı konforlu.
Oh, harika.
Böyle rahat rahat.
Hem iki kademeli değil mi? Sana doğru da kaymayacak.
Aynen. Arkaya doğru da alınıyor galiba.
Kendi bölümü olacak yani orada.
Evet. O açıdan çok rahat edecek.
Peki yan çanta alıyor musun?
Yan çanta düşünüyorum ama belki hemen almayabilirim ama aklımda.
Hmm.
Ama top case almayacağım, orası kesin.
Anladım. Yani motosikletlerde top case çok güzel, çok fonksiyonel ama ağırlığı arttırdığı için motorun o klasik mobil halini, flickable halini biraz bozuyor, değil mi?
Bozuyor.
Evet.
Ve şey ya benim sevmediğim bir icat. Yani düşünmüyorum açıkçası. Hani en kötü benim güzel şeyim var, çantam var, kargo çantam.
Hı hı.
Onu rahatlıkla kargo çantayı şey rock strap'lerle de çok güzel burada sabitleme imkanım da var.
Aha. Zaten arka çanta taşıyıcısı yanında geliyor değil mi? Bak.
Ya şurada
Evet evet. Arka çanta taşıyıcısı var zaten.
var.
Var.
Onu çok güzel düşünmüşler. Bir de şeyi çok sevdim. Yan çantalar direkt buraya takılıyor.
Evet, evet.
Yani buraya ekstra bir demir vesaire hiçbir şey takmaya gerek yok.
Bu artık pek çok motorda böyle.
Evet.
Evet, evet. Pek çok motorda böyle. Bir de yükselen değer şu ara biliyorsun yumuşak yan çantalar ve arka çanta. Artık insanlar o motoru ağırlaştıran sert ve ağır yan çantalardan yumuşağa dönmeye başladılar gibi geliyor bana.
Dönmeye başladılar. Evet. Yıllarca Amerika'dan aldığım soft yan çantalar vardı, yumuşak. Onlardan çok memnundum. Yani tam soft da değil. İçinde gene böyle bir rigid bir şey var, yapı var. Belki onlardan da düşünebilirim ama şeyi çok beğendim. Bunun kendi yan çantaları gerçekten çok güzel duruyor. Sert olmasına rağmen. Egzoz tarafında 25 litre galiba egzoz olduğu için.
Evet.
Öbür tarafta 35 litre ve içine kask da koyabiliyorsun. Onu düşüneceğim. Birazdan girip bakacağım içeride.
İyi, hadi bakalım.
<laughs> Rejisör.
Şu arkadaki renkten motorumuzda. Buğra en son hangi yılda Ducati kullanıyordun?
2001.
2001 yılında. Neydi model?
2001 Monster. Multistrada'dan nefret ediyordum ilk çıktığında.
<laughs>
Rezalet.
Bütün bunlar kayıtta bak, ben sana söyleyeyim. En son hangi yılda Ducati kullanıyordun?
2001.
Hangi?
Monster 750 vardı. İlk enjeksiyonlardan.
Aha.
Ondan önce de 748 vardı. Bayağı ızdırap çekmiştim onun süspansiyonlarıyla falan. Çünkü direkt pist için yapmışlar arkadaşı. Monster'da çok rahat etmiştim.
Şimdi aradaki fark böyle bir karış değil, arşın kadar fark var.
Tabii tahmin bile edemiyorum şu anda.
Kullanım hissiyatı vesaire olarak yeni motorlar hakikaten çok eğlenceli.
Yani onu hayal bile edemiyorum şu anda. 748'de çok uğraşmıştım. Yani selesiydi, gidonuydu, işte süspansiyonuydu, süspansiyon yağıydı falan. Ondan sonra böyle lanet olsun deyip
Sen seviyorsun o kişiselleştirmeleri.
çok, çok seviyorum.
Evet, bakalım buna neler yapacaksın. Bak motosiklet kadar yapamazsın da daha çok böyle tur odaklı şeyler takabilirsin herhalde.
Buna açıkçası çok fazla yapabileceğim bir şey de yok. Yani onu çok fazla bir şey de yapmak da istemiyorum.
Evet.
Çünkü en son Street Triple'ı custom yaparken çok uğraştım.
Hmm.
Yani o zaman motoru 10.000 euroya almıştım. Yurt dışı fiyatıyla 15.000 euro yükseltme ve değişiklikler yaptım, özelleştirmeler yaptım. Açıkçası bunda öyle bir niyetim yok. Bunda daha sade gideceğim.
Anladım.
Bir de zaten çok bir ihtiyaç da yok.
Doğru.
Yani elektronik anlamında çok merak ediyorum. Onda da zaten sen de dahil olmak üzere herkes muhteşem olduğunu söylüyor.
Evet. Güzel bir dolaşma motoru bu. Yani arada hafif azıtırsın da ama yolcuyla rahat ederek dolaşabilirsin.
Evet, zaten amaç o.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi motor şöyle geliyor arkadaşlar. Tabii ki aküsü şurada aşağıda gördüğünüz gibi ayrı ve takılmamış halde. Bunda gidon geniş olduğu için böyle ayrı ve sökük geliyor. Gidonun yerinde ise bir tane boru var. Sabitleme borusu. Ön cam da yerinden çıkartılmış durumda ki çizilip kırılmasın. Şu karşıda görmüş olduğumuz kutular buradaki diğer V2'lerin, V2S'lerin cam kutuları. O da hemen şunun altında yer alıyor. O elindeki ne?
Böyle ilginç bir icat yapmış Ducati. Bu el ve elcik koruma kısmını entegre sinyal olduğu için onlar zarar görmesin. Yani şuradaki şuraya direkt bu parçayı gidon yerine takıyor. Üst kafaya. Onları da buraya monte ediyor.
Gidon da şurada gözüktüğü gibi böyle yanında buraya bağlamış. Yani aslında şu yukarıdan çekebilirsen şu parça, şu elimde tuttuğum parça.
Evet. Evet. Dolayısıyla bir tarafa gidonu takıyor, bir tarafa da elcik korumaları takıyor ki onlar salkım saçak dağılıp kaybolmasınlar.
Bunu söküp ondan sonra gidonu takıp aynen dağılıp veya zarar görmesin. Çok güzel düşünmüş.
Evet, konunun uzmanı İsa geldi. <laughs> Önce ne yapıyor? Önce demin konuştuğumuz elcik korumaları yerinden çıkartıyor. Sonrasında gidonu yerinden söküyor ve yerine takmak için birazdan hazırlık yapacak. Ona da bakalım. Montajı yapan kişiyi fazla uğraştırmamak adına gaz kütüğünü sağa zaten tespit edip üzerine bağlamışlar. Şimdi İsa da orada bir ekstra parçaya bağlanan diğer kütüğü hemen şuraya yerine bağlayacak. Evet, gidon yerine kondu ve orada triple clamp'in üzerindeki gidonu tutan parça yine işaretli vidalardan sıkılacak birazdan. Evet, şimdi gidona bağlı olmayan debriyaj tarafını da monte ediyoruz. Bunda bildiğiniz gibi güzel özelliklerden bir tanesi düğmelerin altında ışık oluşu. Dolayısıyla geceleri de neyin ne olduğunu görerek sürüş yapabiliyorsunuz. Debriyaj tarafında yerine monte ettik. Hazırız. Evet, renk harika.
Bunun siyahı diğerlerinden daha güzel.
Öyle mi diyorsun? <laughs>
Ya benim diye demiyorum ama.
Benim motorumun siyahı her zaman daha güzeldir. <laughs> Evet, şu anda yanıyor tabii. Nefis. Ducati Multistrada V2S. Bu motor biliyorsunuz Multistrada 950S olarak zaten hali hazırda vardı. Ducati müşterilerinden aldığı geri bildirimlerle motoru yeniden revize etmiş ve ortaya bu model çıkmış. Bu motosikletten beklentileri yüksek. Herkesin boy ve motora hakimiyet açısından motoru rahatlıkla kullanabileceğini düşünüyorlar. Bunun için ne yapmışlar? Öncelikli olarak motoru yaklaşık 4.7 kilogram kadar hafifletmişler. Bunun 2 kilogram kadarı motor bloğunun içinde, 1.7 kilogram kadarı jantların üzerinden bir ağırlık eksiltmesi olmuş. Dolayısıyla ne elde edilmiş? Daha hafif bir motosiklet elde edilmiş. 5 kilogram kağıt az gibi geliyor olabilir sizlere ama aslında epeyce iyi bir değer. Özellikle jantların 1.7 kilogram kadar hafiflemiş olması motorun handlinginde, yol tutuşunda çok daha pratik olmasını sağlıyor. Bu bence çok iyi bir özellik. Biz yaklaşık 500 kilometre kadar kullandık bunu 2 gün boyunca. Çok eğlendik, iyi gezdik ve motoru iyice değerlendirme fırsatımız oldu. 950S'e göre neyi daha iyi derseniz, 950S aslında çok iyi bir motosiklet. Ancak yanında durduğunuz zaman bayağı bir enduro kılıklı bir şeyi var. Arkada 17 inç, önde 19 inç. Dolayısıyla kendisi de yüksek ve uzun turlara uygun bir motosiklet. Bu ise tura da uyduğu gibi şehir içinde de çok rahat kullanılabilecek bir motosiklet olmuş. Bu özelliğini ben 1.77'lik boyumla, şu anda tam göremiyorsunuz ama <laughs> 1.77'lik boyumla bu bana çok iyi geldi. Çünkü motora hakimiyet insanı çok rahatlatıyor. Çok motordan keyif almasını sağlıyor ve bunun sonucunda iyi bir sürüş elde ediyorsunuz. Bu motorda önemli olan özellik sele yüksekliği dedik. Seleyi dümdüz hale getirmişler ve bunu 79 santimetreye kadar sele yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz özel bir kitle. Alçak sele opsiyonu, özel kit almadan alçak sele opsiyonu 81 santim, standart sele 83 santim, yüksek sele de 85 santimde. Bir de sele oyuğunu o kadar arttırmışlar ki ayaklarınız yere son tahlilde çok rahat basıyor ve çok rahat ediyorsunuz. Bu ergonomi konusunu geçecek olursak motosikletin motorunda çok büyük bir değişiklik yok ama gazı çok iyi hale getirmişler. Ducati artık bu işi çok iyi beceriyor. Birinci vites 1000 ile 4000 devir arasında neredeyse bitiyor. 2'ye attığınızdan itibaren bizim Darlık Chronicles Eren'in söylediği bir laf var. Happy Zone. Ya bir motosikletin çok mutlu olduğu devir aralığı nerede? Onu bunda çok iyi anlıyorsunuz. İkinci vitesi attıktan itibaren 4000 ile 7-8 bin devir arasında motor sürekli o happy zone'da sizi çok mutlu edecek bir sürüşe sahip. O açıdan bu motoru çok beğendim. Kullanımını çok beğendim. Çok pratik. Özellikle şehir içinde ağır manevralarda. Bir de motorun genel çizgisi, tasarım çizgisi çok incelmiş, çok narinleşmiş. Onu da çok beğendim. Çünkü motorun tam olarak içinde oturuyorsunuz. Hikayelerinde motorun 3 oturma pozisyonu var demiştim. Bunlardan birincisi selenin önünde oturduğunuz daha böyle hyper motard gibi kullanabildiğiniz bir durum var.
İkincisi, selenin ortasında oturduğunuzda daha rahat bir sürüş tarzına sahipsiniz. Uzak yollara vesairelere gidersiniz. Sporta alıp modunu, yan çantaları söküp bir de kıçınızı hafifçe arkaya dayarsanız çıplak bir motosiklete yakın sportiflik elde edebiliyorsunuz ve dolayısıyla çok rahat bir sürüşe sahip olabiliyorsunuz. Son olarak şunu söyleyelim. Motosikletin motoru yapı olarak aynı ama büyük hafifleme var. Genel çizgisi çok iyileştirilmiş. Elektronikler tamamen yeniden ele alınmış. Quick Shifter çok iyi çalışıyor. Aşağı yukarı çok nefis çalışıyor. Bir diğer önemli özellik Ducati'nin bu modelinde özellikle 950S'te bir geri bildirim vardı konuyla ilgili. Boşa zor geçtiği şeyin 1 ve 2 arasında boşa çok zor geçtiğinden şikayet ediliyormuş. Ducati 8 disklik bir debriyaj kiti yaparak bu boşu bulmayı çok kolaylaştırmış. Bunu da çok beğendik. Pratikliği çok arttırmış. Durum böyle. 2 gündür dolaştık. 500 kilometre yaptık. Çok keyif aldık. Benim hep bahsettiğim Hacılı'daki ağaçlardan burada çok var. Yeteri kadar motor da buldum. Gelin hep beraber motosikleti burada kullanalım diyorum bir gün.
So, I'm recording. What are you saying for the bike, Simon?
What do I think of the bike?
Yeah.
I think it's perfect for these conditions. Really good throttle control.
Yeah.
So yeah, it's really, really good on the throttle. Yeah, if it could somehow arrange some sunshine, that would be better. But it's good.
Thank you. Çamur, yağmur. Tam bir test. Bakalım burada da uçmazsak iyi. I want to come with you. <laughs> Okey, galiba tamam. Ha yok, iki motor daha var. Arabayı minibüse yüklesem mi diye düşündüm ama bu kadar yağmura artık ne yapacağım? Oh. Burada artık herkes işi eğlenceye vurdu gördüğünüz gibi. Ben de İtalyanca radyo açtım.
Şimdilik bu kadar. Toskana'dan selamlar ve hoşça kalın diyorum. It's okay.